Next Level'dan herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Battlefield 1 videosu ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Battlefield 1 oyunundaki savaş hikayelerine kaldığımız yerden devam ediyorum. Cumartesi günü oyunun giriş bölümünü oynamıştık. Çelik Fırtına bölümünü. Gerçekten çok güzeldi. Bugün ise birinci bölüm olan Çamur ve Kan İçinde'yi sizlere oynuyorum. Bu arkadaşlar 5 ana bölümden ve bu ana bölümlerin de ara bölümleri vardı.
My granddad fought in the Civil War.
Bu Çamur ve Kan içindekinin
Before I left, he told me what it takes to stay alive, but nothing could have prepared me for what I saw.
bölümünün 4 ara bölümü var ki bu ara bölümleri oynadım birazcık.
New machines of war, like the tank, could sometimes change the battlefield overnight.
Gerçekten çok uzun. O yüzden ben bunları tek tek paylaşacağım arkadaşlar.
Luckily, they were mostly on our side.
İlk önce Heybet bölümünü oynuyoruz tabii ki de.
Mostly.
Görevin ilk bölümü. Heybet bölümünde MK5 tankı siyah base ile düşman hatlarını yar diyor. Hemen fazla zaman geçirmeden Heybet bölümüne girmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bölümler gerçekten uzun. Ben de videoları pek uzun çekmek istemiyorum. O yüzden zaman kaybetmeden hemen göreve girelim. Bölümü yeniden başlat. Evet, şimdi buraları çok hızlı okumak istiyorum çünkü yetiştiremiyorum arkadaşlar. Fransa 1918 sonbaharı savaşın sonlarıdır. Kış yüzünü göstermeye başlayınca Almanlar hatlarını güçlendirip düşmanın saldırmasını bekler. Alman betonunu aşamayan çok sayıda piyade ölür, haritalar değişmez. Ağır silahlı ve sağlam zırhlı İngiliz Mark 5 tankı ürkütücü bir savaş makinesi, siperlerin üstünden geçer, dikenli telleri yok eder, tank engel tanımaz. 17 Ekim günü Britanya kuvvetleri Cambrai kasabasına büyük bir saldırı için hazırlanır. İtilaf komutası tank desteğiyle birlikte düşman hatlarını yaracaklarından emindir. Ancak Mark 5 tankının bir handikapı vardır. Güvenilir değildir. Evet, yetiştirdim. Gerçekten çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Bu yazıları ben ilk oynarken okuyamamıştım bile.
Edwards.
Sir.
Townsend. Come on, you miss all the fun.
All artillery! Fire!
Been looking at your papers.
Don't worry about me, sir. I'm ready to do my bit for King and country.
Listen, son, you find forward and reverse when you're told you'll do all right for me. Grab those, would you? Come and meet Big Bess. Woman of your dreams. Found our new driver, boys.
Bloody... Whoa, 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 no, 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 don't swear. She does not like it when you swear. Finch. Edwards. You've done this before.
Done what before?
Mind your business with manners. Listen, don't worry. She'll look after you, yeah?
All right, boys. This is the big one. Our orders are to punch through the German line, destroying artillery positions as we go. Finch. Yes, sir. After that, we'll advance on the French town of Cambrai, where I have been assured there is wine, women, and song. So you should enjoy that.
Ha, McManus won't. Jesus, are we in safe hands or what, boys?
All right, McManus. Remember, boys, do your jobs, take care of each other. Big Bess will take care of you.
May Lord have mercy on our souls.
We'll get through this together, right, Edwards?
Right, sir.
Full ahead, driver!
Evet. <clears throat> Battlefield 1'in mükemmel grafiklerine tekrardan izliyoruz.
That damn bird is shedding. Bolted, McManus.
Gerçekten
Bird's molt. I'll pluck every feather off that damn...
Easy there. That pigeon could save your life.
insanın baktıkça bakası geliyor.
It's our only line of communication.
Çok şahane grafikleri. Süper.
You good up there, Edwards? Yes. Starting to get the hang of it. What'd you do back home? Drove. A car. I was a chauffeur.
All stop. This is far enough. Infantry will go on the first whistle. Then we follow.
Bu hafta <clears throat> eğer zaman bulursam arkadaşlar <clears throat> bir tane sınıf videosu paylaşmak istiyorum.
Heavens above. You ever seen anything like this? I have, I'm sorry to say. Listen, we're going to cut down the guns up by that windmill.
Şu anda aklımda Medic var. İlk olarak Medic sınıfının incelemesini yapacağım sizlere.
Give our boys some room.
Umarım birkaç güne bu yüklemeyi de kanala.
That's our cue. Full ahead!
Evet, şimdi yer değirmenini al yeni görevimiz.
Engine's fine! We can keep it moving!
Oradaki topçuları imha edeceğiz. Alman askerlerini öldüreceğiz ve orayı ele geçireceğiz.
Fire incoming! Artillery's tearing the boys apart! Don't let those deaths be for nothing. Move!
Tank biraz hasar aldı. Oraya full canlı. Bizim topçular almasın. Birazcık daha yaklaşalım. Evet, buradan nedense vuramıyoruz ya. Sanırım birazcık önünde engel var onun.
We're moving slow. Finch, what's the matter? Engine's fine, sir.
O yüzden kör nokta gibi kalmış.
The motor.
Şuraya çıkarsak daha iyi olur. Evet, şuradakini vuralım hemen.
Field gun! Move! Get a clear shot of those field guns! I appreciate not being a target.
Sonunda patladı. Evet, bir tane de sağda vardı galiba.
Move wide!
Evet, gözüküyor zaten şu anda. Onu da alırsak oraya gitti. Evet. Makineleri de aldık. Askerlerimiz rahat bir şekilde bölgeye girsin. Evet, şu an A noktasındayız. A noktasını ele geçirmeye başladık. Şurada bir machine gun var.
Fritz is on the retreat! That's it. Hold and keep them suppressed.
Evet, burayı ele geçirdik. <clears throat> Şimdi yeni görevimiz diyor. B noktası geldi.
Good job, lads. Now we take the next trench line.
Hop, oradan bize topçu atışlar
That one left the mark. Just can handle a hit like that. Field gun is down.
biri gitti ama şu tankı tamir etmemiz lazım yoksa yani %81.
Watch it.
Oh, güzel. Patlayalım.
Keep pushing, boys.
Evet, o da gitti. Bize orada hasar verecek başka bir şey kalmadı. Şu kuleyi de yok edelim.
One less MG.
Sanki bir top daha var ya. Sağdan mı? O imha edilmiş. Evet, şurada.
Two gone down.
Onu da yok ettik.
Come on, Edwards. Our lads need support to take the second trench line. Tear that MG to pieces!
Evet, B noktasına da girdik arkadaşlar. Buradaki Alman askerleri de. Şurada bir topçu var. Onu da aldık. Bir tane daha topçu var ama göremedim nereden ateş ediyor. Şuradan. Onu da yok ettik. Şimdi Alman askerlerini rahat rahat alabiliriz. Oo, bomba atıyorlar. Evet, Alman askerleri buraya rush yapmaya çalışıyor ama evet. B noktasını ele geçirdik.
We're heading for the ruins, clearing a path for the infantry.
Şimdi C noktasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. C noktasında da toplar var. Görüldüğü gibi zaten sıkıyorlar. Şurada bir tankı tamir edelim.
She's ready! Good work, son. Push forward.
Hop. Yakaladık. Adamı topçuyu vuruyorum abi ama almıyor. Şuna bakın. Heh, şimdi aldım.
Got it!
Önümüzdeki neydi? Temizleyelim.
Evet.
One more down.
Makineleri de vurduk. Evet, şu an C'yi ele geçiriyoruz. <clears throat> Askerleri. Hop. Bir tane daha top. Arkaya vurdu. Evet. Aha, burada bir tane daha var. Şurada da bir topçu var. Nerede? Şurada. Evet, o topçuyu da imha ettik. Aha, önde bir topçu. Aha, önden tank geliyor.
Down, closing in!
Evet.
That landship will rip our boys apart. Get us in. Gunners, go for the soft spots. Still running. Keep on it.
Oha, çok sağlam vurdu.
It's all right. We got them! You're messing with the wrong crew.
Oo, evet, çok efsane patladı. Tankı hemen tamir etmem lazım.
We managed to move up. Great work, lads.
Alev aldı.
Time to move on. Heavy ready fire! Heads down! That all left to dead. Throttle's dead. I can't move it. Finch, I need you out there to take a look. Watch your arse, Finchy! Edwards, get on and lend him a hand.
Okay. That's Edwards. Edwards! You good?
Yes, mate.
You sure? Finch!
Finch, get us moving! Finch is gone! Keep it together, lad. Right, get back in here and drive.
Evet, tankımızı tamir ediyoruz.
Edwards, get us fixed and get back in here.
Tankı tamir ettik. Tekrardan gidiyoruz. Evet, Battlefield 1 oyununda arkadaşlar <clears throat> Birinci Dünya Savaşı ortamı gerçekten çok güzel gösterilmiş.
Get a move on, driver. Took on a damn Jordan and a Finchy.
Yani DICE yaptığı açıklamada her şeyi doğru anlattıklarını söylüyorlar.
Pull yourself together.
Tabii ki de ben yani pek inanmıyorum her şeyin olabildiğince doğru olduğunu ama <clears throat> yani savaş ortamını gerçekten çok güzel bir şekilde göstermişler.
Get us to that village, driver. Their artillery's holed up there.
Birinci Dünya Savaşı'nda insanların neler çektiğini, askerlerin neler çektiğini, şehirlerin ne hale geldiğini gerçekten çok iyi göstermişler arkadaşlar. Evet, şu anda Büyük toplar var. Onları imha edeceğiz. Aralarda da küçük toplar var. Onlar da bayağı dürtüyor bizi. Şurada bir top daha var. Evet, onu da aldık. Evet, tankla bakalım şöyle bir ezip geçebileceğiz mi? Ho ho ho. Çok güzel. Hop. Evet, şuradaki topçu. Aha, çok kötü vuruyorlar. Birini aldık. Birini daha aldık. Şimdi ana büyük topları almamız gerekiyor. Burada bir tane daha varmış. Evet, anti-mayın el bombasının üstündeyiz şu an.
Great job, lads. Let's find the rest.
Anti-tank el bombası. <laughs> Anti-mayın el bombası ne? Evet, şu an hemen bir burada tamirimizi yapalım. Yeni hedefler çıktı. Yine
That's it. Engine's firing.
toplar var, büyük toplar. Onlara gidiyoruz.
Good job.
Evet, bir tanesi hemen önümdeymiş. Oha, hepsi önümde. Şuna da vuruyorum. Aha, küçük bir tank var. Bir tane daha yerse ölecek o. Aha, ölmedi. Evet. <clears throat> D noktası çıktı. D noktasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Topçularda kimse yok galiba ama yine de uçalım. Önden bir ateş edelim de biz bundan.
Şu nöbetçi kulelerini patlatmak çok zevkli. Şurada bir tane daha topçu var. Onu da almak istiyorum. Oradan o yok oldu zaten. Evet, D noktasına da geldik arkadaşlar. Şimdi Alman askerlerini temizleyelim. Bunlar da el bombası atıyor tabii. Evet. Şunu da vursak o da gitti. Şu gözcü kulesini de patlatalım. Hop, az kaldı. <clears throat> Evet, yine hedefimiz geldi. Yine büyük toplar var galiba. Onlara doğru ilerliyoruz.
What the hell was that?
Infantry, let's cut them down!
Ha, bir tane tank.
Landship incoming!
Bir tane daha vursak patlayacak gibi duruyor. Kaçıyor.
Yes, that will shut them up!
Evet, uçurduk.
That's one less machine gun!
Done for! Let's move!
Hop, bizim askerler.
Edwards, take us over.
Evet, arkada topçu var. Bir tane daha topçu var. Onu da alalım.
Get a move on!
Clear the bridge of any German defences.
Evet, toplar gözüküyor.
More damn mud!
Topları da imha edelim.
Throttle up! Push through!
They were waiting for us. Get us moving!
Shit! Can't get any traction! Push him back, lad!
Get off that, you Fritz scum!
We're pitching a barrel here!
No traction, sir. I can't move her!
Come on! Come on, then! Richard! Sure! Richard! Are you out of your mind? You're going to get us all killed! Edwards behind you! Edwards! Release the pigeon! That is an order, son! Do you understand me? Sir!
Evet, meşhur güvercin bölümü de burası arkadaşlar. Burada <clears throat> güvercini uçuruyoruz. Bunu aslında bir loading gibi yapmışlar. Yani bir sonraki bölgeye geçerkenki loading gibi olmuş bende. Arka planda oyunu yüklüyor. Ayrıyeten de işte Birinci Dünya Savaşı'ndaki savaş ortamını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıyı gerçekten Avrupa'nın ne hale geldiğini burada çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Her yer yıkık dökük, her taraftan dumanlar çıkıyor, uçaklar düşüyor, bombalar patlıyor. <clears throat>
Messenger pigeon! Incoming fire! Message coming in!
Orders! Sir, new fire mission. It's Townsend, sir. Sir.
Grid, 3, 6, 4, 2.
Here it comes, boys. Nice serving with you, lads. You have the look of the devil, Townsend.
Is that right?
All we got out here is blind orders and chance. Which'll do for us first, you reckon?
I'm sick of your lip, McManus.
Aye, aye, sir.
Edward, start her up. Your line's backing up.
Oh, Big Bess. <laughs> Give us a break. Give us a break. Come here. Come on. Ah, come on, Bess. Come on. Stop. Stop, Big Bess. Stop. Stop. It stopped. Are you just going to stand there? Ah, hell. There's fog up ahead. I can't see more than 20 yards.
We're pushing through. Edwards, I'll drive. You jump out and scout ahead. Don't be a hero, lad. Just do your job.
Evet, ilk bölümü bitirdik arkadaşlar. <clears throat> 27 dakika oldu. Hemen hemen 30 dakikalık bir oynama süresi var ilk bölümün.
Let's all get through in one piece, eh?
Ben olabildiğince hızlı oynamaya çalıştım ama yine de bir 30 dakika sürdü. Evet, bir sonraki videoyu umarım kısa bir zaman içinde yükleyeceğim arkadaşlar. Aslında bugün bir tane Team Deathmatch videosu, multiplayer ile ilgili bir Team Deathmatch videosu yayınlamak istiyordum ama ne yazık ki zamanım yetmedi. Umarım yarına kanala bir arada Team Deathmatch videosu koyacağım. Onun dışında Medic sınıfının incelemesini de bu hafta içinde yayınlayacağım. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Battlefield 1 videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.